Selamünaleyküm arkadaşlar. Birbirinden güzel traktörleri incelemeye, piyasası hakkında detaylı bilgi sahibi olmaya devam ediyoruz. Sıradaki traktör Massey Ferguson 266 Gold traktör. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü izleyicilerimizin çoğu abone değil. Sadece abone olarak hem bize destek olabilirsiniz hem de kanalımızın büyümesine yardımcı olursunuz. Hem de hazırladığımız videoları ilk olarak hemen önünüze düşmesini sağlayabilirsiniz ve tamamen zaten ücretsizdir. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör Aksaray merkezde bulunan Raşit Çalışkan Otomotiv'de satılıyor ve ben de bu traktör hakkında tüm detayları inceledim ve size harika bir video hazırlıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör Massey Ferguson 266 Gold 2002 model tarla tipi tenteli bir traktör. Üzerindeki logodan da anlayabileceğiniz gibi Uzel üretim 66 beygirlik bir motor gücüne sahip Gold serisi bir traktör. 12 ileri 4 geri vites var. Bu traktörde traktörün lastik durumlarını incelediğimizde ön lastik çok iyi durumda, %75 seviyesinde. Arka lastik çok daha iyi durumda, %95 seviyelerinde traktörün arka lastiği. Traktörün motor durumu da gayet iyi durumda. 2002 model olduğunu zaten size söyledim. Traktörün tüm bakımları yapılmış. Motor, şanzımanında hiçbir problem yok. Traktörün üzerindeki boya orijinal boyası. Bunu özellikle size belirtmek istiyorum. Orijinal boyası üzerinde bir Massey Ferguson 266 Gold traktör. Orijinal boyası üzerinde dedik. Kaporta aksamında kırık, bozuk, çizik vesaire yok. Temiz bir traktör gördüğünüz gibi. Traktörün evrakları hazır, satışa hazır durumda bir traktörden bahsettim size. Şimdi gelelim bu traktörün özelliklerini anlattık. Zaten Massey Ferguson yerli üretim traktörler arasında gerçekten özellikle de bu dönem traktörler için gayet yedek parçası bol, bilinen bir traktör, piyasası olan bir traktör. Yani daha ne olsun, 66 beygirlik bir motor gücüne sahip dedik. 2002 model cam gibi parlıyor zaten. Peki traktörün piyasası, fiyatı ne kadar? Arkadaşlar, traktör fiyatlarını dediğim gibi en doğru, en net kaynağından bilgi edinmeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı 549.000 TL. Bir Massey Ferguson 266 Gold işimi görür diyorsanız cebinizden çıkarmanız gereken 549.000 TL. Traktör hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Eğer bu traktörü kullanmış olan varsa, yakından bilen varsa yorumları hepimiz için çok değerli. Çünkü bu traktörü almayı düşünen varsa bilgi edinebilir. Ayrıca traktör arayan bir izleyicimiz de seçenekler arasına böyle bir Massey Ferguson 266 Gold'u da ekleyebilir, düşünebilir diyerek Hatırlatma yapmak istiyorum. Zaten videoları hazırlamamızın en büyük, en önemli sebeplerinden birisi de bu yani. Kullanıcıları traktör hakkında detaylı bilgi edinmesini sağlamak. Yine videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Eğer ne kadar çok abone sayımız olursa o kadar çok kişiye ulaşıyoruz. Bunu da size belirtmek istiyorum. Dediğim gibi tamamen ücretsizdir. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.